Etkinlik Denizi kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni ev turu yapacağız. Hadi o zaman başlayalım. Burası ilk olarak benim oturma odam. Burası da yayın odam ve ayrı zamanda böyle spor eşyalarımı koyduğum yer. Aynı zamanda burası da benim ders ve ödev çalışmalarımda kullandığım masam. Bu da eskiden kalma bir fotoğraf. Hatıra olsun diye. Burası benim oturma kısmım demiştim zaten. Ardından burada yaptığım alışveriş paketleri var. Burada ise çekmecelerimde bale kıyafetlerim, baleye gidiyorum. Ayakkabılarım ve gözlüklerim var. Biri de şu an gözümde hatta. Evet, ardından burası da benim odam. Dolabım biraz dağınık ama <laughs> çoraplarım ve kıyafetlerim. Burada ise çantalarım ve şapkalarım var. Aynı zamanda üstte de çantalarım ve şapkalarım var. Yatağım gerçekten çok rahat. Aynı zamanda şurada da küçük bir komodinim var. Burada kedi ve köpeklerimiz için küçük bir alanımız var. Kedim Minu ve köpeğim. Köpeğimin adını aslında daha bulamadım. Adı ne olsun yorumlara yazın. Köpeğimin adı ne olsun arkadaşlar? Ardından burası kardeşim Arya'nın odası. Burada ise bir arkadaşım var fakat yayında olduğu için kardeşimin odasını beklemesi gerekti. Burada çalışma masası, çantası ve aynı komodinden bir tane daha var. Onun da dolabı biraz benimkine göre daha toplu. Evet, kardeşim Arya. Merhaba Arya. <laughs> Herkese merhaba. Ablamı çok seviyorum. <laughs> Teşekkür ederim. O zaman şimdi devam edelim. Hemen alt kata iniş yapalım. Evet. Burası benim annemin odası. Akşamları beraber genellikle burada oturup televizyon izleriz.
Burası yatağı, onun da yatağı çok rahat. Ardından dolabı. Ve burası da banyomuz. Ay ay. Kim koydu buraya suyu ya? Neyse, devam edelim. Evet, moral bozmak yok. Burada baloncuk makinemiz var. Burada bir küvetimiz. Burada ise bir duşakabinimiz var. Ardından sabunluğumuz, lavabomuz ve klozetimiz. Evet, o halde devam edebiliriz. Bir alt katta ise son katımız böyle tatlış tatlış bir salıncağımız var. Ben arada burada durup video editlerini yaparım. Burada ortak alanlarımız ve makyaj masamız var. Aynı zamanda burası bizim salonumuz. Evet, burası bizim salonumuz. Çok fazla makyaj yapmam. Burası yine kedimiz ve köpeğimiz için bir yer ve oturma odası. Biz çok fazla televizyona bakmadığımız için salonda televizyon yok. Annemizin odası bize yeterli oluyor. Evet, daha sonra bu arada telefondan çekiyorum çünkü kamera çok ağırdı. Bu yüzden mecbur telefondan çekmek zorunda kaldım. Daha sonra burada annem var. Ay bir dakika, beni almadan gittin. Nereye gidiyorsun? Heh. Tamam. Evet. Şimdi annem. Annem. Merhaba. Evet, annem Meltem. Burası da bizim mutfağımız. Daha yeni taşındığımız için çok fazla bir şey alamadık buraya. Evet, bitti zannetmeyin. Şimdi hep beraber stüdyomuza geçiyoruz. Evet, işleri biraz büyüttük. Şimdi hep beraber stüdyoya geçiyoruz. Evet, merhaba. Burası bizim stüdyomuz. Burası küçük bir havuzumuz var. Burada size isterseniz çok güzel videolar gelecek. Ardından burada bir salonumuz var. Yayınlarda genellikle misafir ağırlarsak burada alacağız. Ve tabii ki yine olmazsa olmaz yayın odası ve mutfak. Burada diğer evden farklı olarak bahçemiz de var. Mutfağımız tıka basa dolu. Çünkü yeni videolar sizleri bekliyor.
Evet. Şimdi devam edebiliriz. Alırız onu sonra. Sonra devam ediyoruz. Hadi üst kata. Evet, burası da bizim üst katımız. Burada yine kedi ve köpeğimiz için bir yer var ve annemin odası olmazsa olmaz ve banyomuz. Ardından hemen hiç vakit kaybetmeden en üst kata çıkalım. Evet. Burası da bizim odamız. Buradaki odamız daha doğrusu. Burada. Burası benim, öbür tarafta Arya'nın odası. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Köpeğimin adına ne koyayım?